Herkese merhabalar, ben Yiğit Ergül ve bugün sizlerle birlikte üniversite okunmalı mı? Üniversite hayatı gerçekten bir insanın hayatına çok şey katıyor mu? Yoksa sosyal medyada çok çok duyduğumuz şekilde üniversite okumayın, üniversite zaman kaybı falan filan fikirleri doğru mu? Bunu konuşacağız. Ben Yiğit Ergül, tekrardan ODTÜ Makine ve Fizik Çift Anadal mezunuyum. Makinayı bir sene öncesinde bitirdim. 2023'te 7. olmuştum. Sonrasında da bir savunma sanayi firmasında çalışırken fizik çift anadalımı da tamamladım ve sonrasında Amerika'ya doktora yapmaya geldim. Şu anda University of Illinois Urbana-Champaign Üniversitesi'nde doktoramın ilk yılındayım. Ve ne yapıyorum? Eğitim ve motivasyon videoları çekiyorum üniversite öğrencileri ve üniversiteye hazırlanan lise öğrencileri için. Şimdi arkadaşlar, üniversite hayatı gerekli mi? ODTÜ'de bile, makine mühendisliğinde bile arkadaşlarımdan üniversite hayatının çok gerekli olmadığına dair duyumlar aldım. Üniversite yıllarımda, özellikle zor yıllarda, yani böyle zorlu zamanlarda, stresli zamanlarda, üniversite sınavlarının zorladığı, böyle derslerden kalındığı zamanlarda yani boşuna okuyoruz gibi şeyleri çok duydum. Ve öne sürdükleri şeyler daha çok yani bu zorluklarla baş ediyoruz ama okumayan arkadaşlarımıza baktığımızda şu anda çok daha iyi bir konumdalar gibi şeylerdi. Yani mesela ne oluyor? Üniversite hayatına başlamamışsın, liseden sonra çalışmaya başlıyorsun ya da lise hayatına çalışmaya başlıyorsun bir yandan. Para biriktirmeye başlıyorsun, aile evinde yaşıyorsun, daha hızlı para biriktiriyorsun, harcaman az. Ne oluyor? Arabanı hızlı alıyorsun vesaire gibi. Ama yani sadece buna bakmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda son yıllarda sosyal medyada çok büyük bir pompalama var. Çok büyük bir şekilde üniversite gereksizdir. Üniversite okuyorsunuz ama işte boşuna zaman kaybediyorsunuz. Yine işsiz kalacaksınız. Yine McDonald's'da çalışacaksınız falan filan. Şimdi bunların bazıları bazı insanlar için doğru olabilir. Yani üniversiteden çıkmış, iş bulamamış insan yok mu? Var. Evet, ülkemizdeki üniversite sayısı da son yıllarda çok fazla sayıda arttı ve kalitesinin düştüğüne dair birçok söylem var. Bunlar şunlar için geçerli olmayabilir. Diş hekimliği gibi, tıp gibi. Yani mesleğin hemen hemen hazır denilen şeyler için geçerli değildir tabii. Bu üniversiteler zaten daha çok böyle bir şey gibi. Hani araştırmaya yönelik olanlar da vardır ama benim anladığım kadarıyla doğrudan diş hekimi eğitelim, doktor eğitelim. Bunlar hizmet sektöründe yer bulsunlar, kadro bulsunlar, çalışsınlar şeklindedir. Üniversite aslında bir araştırma merkezidir arkadaşlar. Üniversitede ne olur? Akademisyenler dediğimiz hocalarımız vardır. Hocalarımızın farklı farklı çeşitli görevleri vardır. Nedir? Akademisyen araştırma yapar. Akademisyen yeni bilgiler ortaya koymaya çalışır. Zaten doktora dediğimiz şey de öğrenilen yetenek yeni bilgiler ortaya koymaktır. Literatür dediğimiz insanların bu Geçmişten beri gelen bilgi birikimi, kümülatif oluşmuş bilgi birikimine çok ufak da olsa bir katkı kattığın anda doktoranı bitirmiş oluyorsun. Akademisyenlerin hepsi de doktora yapmış olduğundan dolayı ne oluyor? Bu adamlar yeni bilgi üretebilecek kapasitede insanlar oluyor. Bu insanlardan sen sadece onun öğrettiği dersi almıyorsun aslında. Onun vizyonunu, onun yaşanmışlığını da almak zorundasın üniversitede. Alman iyi olur senin için diyelim. Şimdi akademisyenler böyle insanlar. Akademisyenlik biraz daha çok uç nokta. Akademisyenlikten çok bahsetmek istemiyorum bu videoda. Daha genel geçer olsun. Daha üniversiteyi bir basamak olarak görüp sonrasında mesleğine erişmek isteyen insanlar için konuşalım. Şimdi akademisyenlerden faydalanacağız. Ne yapacağız? Hocalardan derslerini öğreneceğiz tabii ki. Ve aynı zamanda hayat tecrübeleri. Bu insanların vizyonlarının biraz geniş olması beklenir. Neden? Çünkü sen bu dünyaya bir katkıda bulunmuşsun bilgi birikimi açısından. Sen öldükten sonra da o kattığın bilgi insanlığa faydalı olacak. Bu adamlar vizyonlu insanlar. Şimdi bu insanlardan bir şeyler alıyoruz da aynı zamanda üniversitenin şu özelliği çok iyi. Arkadaşlarınız. Hele hele iyi bir üniversitedeyseniz, üniversitede değilsiniz zaten. Arkadaşlarınız sizin derecelerinizde, sizin seviyenizde, eğitim kültür seviyesi artık yukarılara doğru tırmanan bir katmandasınız demektir. Ve etkileşiminiz bu aşamada birbirini destekleyen, birbirine yardımcı olacak şekildedir. Aynı zamanda bu bağlantılar sonrasında oradaki arkadaşlarınız farklı meslek gruplarına kaydığında, oradaki arkadaşlarınız sizle benzer mesleklerde ya da aynı standartlarda yaşamaya başladığında kendini göstermeye başlayacak. Nasıl kendini göstermeye başlayacak? Sosyal olarak söylemiyorum. Sosyal olarak zaten işte daha entelektüel, daha sosyokültürel seviyesi yüksek falan filan meseleleri var. Onları geçelim. Bunun yanında biraz da vizyondan bahsetmek istiyorum. Yani şöyle, insanlar belli bir başarıya eriştikten sonra gerisi gelebiliyor. Yani şöyle, siz üniversitede ben tüm emeğimi vereyim, kendime katacağım son şeyi de üniversitede katayım, sonradan düzlüğe bırakayım hayatı diyorsanız o da bir seçenek. Yani demek istiyorsanız ki siz, ben üniversiteye para kazanmak için geliyorum. Üniversiteden iyi bir mesleğimi alayım elime, gideyim yüksek kalitede iş üreteyim ve bundan yüksek gelir elde edeyim. Rahat bir hayatım olsun. İşte aile kurayım, çocuklarım belli bir refah seviyesinde yaşasın, kendim belli bir refah seviyesinde yaşayayım. Kesinlikle saygı duyarım. Bunu yapabilirsiniz. Üniversite bunun için güzel bir mekan. Alacağını alırsın, üniversiteyi terk edersin. Bunun dışında iş hayatı da öyle çok güllük gülistanlık değil. İş hayatında da kendinizi geliştirmeniz gerekebiliyor bazen bazı koşullarda. Mesleğinize çok bağlı bu. Mühendislik mesela bunun için en ön safhalarda, en ön sınırda koşan, bayrak sallayan alandır. Yani işte tüm dünyada tüm mühendisler her zaman rekabet içindedir ve sen kendini yabancı dil öğrenip, İngilizce öğrenip yeni kaynaklardan güncellemek zorundasındır. Tabii bu her Her şirkette çalıştığım pozisyon için geçerli olmayabilir ama iyi bir mühendis bir şeyler öğrenebilen insandır aslında. Şimdi biz eğer birinci yolu seçmeliysek, üniversiteden sonra kendimize bir şeyler katmaya devam etmek istiyorsak, üniversiteden elde ettiğimiz bağlantılarımız yani arkadaşlarımız çok ama çok önemli. Neden? Üniversite ne katar dedik? Vizyon katar dedik. Üniversiteyi okuduktan sonra insanlar yüksek kalitede işler üretebilir hale geliyor. Yüksek kalitede iş ürettikten sonra bunu bir patron için değil de kendisi şirket kurup sonrasında insanlara doğrudan hizmet vermek için ya da başka işlere, başka işverenlere, başka patronlara hizmet vermek için kullanırsa eğer bunları ne yapıyor? Girişimci olmuş oluyor. Ve buradan çok çok yüksek bir refah seviyesine ulaşabiliyor. Şimdi ilk başta ne demiştik bir? Üniversiteye sadece alacağını almak için giden, aldığını alıp sonrasında yani yokuş aşağıya hayatı bırakan insanlar. Güzel bir gelir seviyesinde lise okumuş, sonrasında çalışan insanlardan daha refah bir hayat yaşıyor. Ama bu girişimci dediğimiz insanlar sonrasında roket gibi uçuyor. Neden? Çünkü ne kadar değer üretirsen o kadar para kazanıyorsun bu meslekte. Amerikanlar buna market der. Bu pazarda ne yapıyorsun? Sen insanlara hizmet veriyorsun. Fazla sayıda insanlara ulaşırsan hepsinden para kazanırsın. Kazandığın para evet devlete vergiye gidiyor. Harcamalarına gidiyor. Şirketin harcamalarına ama cebinde kalan para her zaman daha fazladır. Neden? Çünkü sen bir değer üretmişsin, bir şirket üretmişsin. Bu şirketin bilançosunun rakamları çok yukarılara gidiyor ve sen artık hayal olan bir hayat yaşamaya başlıyorsun. Ne oluyor? Çok havalı arabalara biniyorsun. Çok güzel evlerde kalıyorsun. Çok güzel işte Miami'ye tatile gidiyorsun gibi. Çok güzel yerlerde tatil yapıyorsun falan filan. Bu girişimcilik yolu. Şimdi sen bu girişimci olacak bir adamla tanıştın ve onunla bir bağ kurdun. Sonrasında o sana da vizyon katabilir. O seni de tetikleyebilir. Ulan bu çocuk işte üniversitede normal bir çocuktu. Bu adam başarıyorsa ben de başarabilirim diyebilirsin. Ya da onunla konuşmaya devam edersin. Onun şirketinde bir yöneticilik pozisyonu bulursun gibi gibi çok çeşitli şeyler var. Bunu çıkar ilişkisi olarak düşünmeyin. Bu tarz meselelerde güven çok önemlidir. Siz bir işi yönetirken yanınızda güvendiğiniz insanlar olsun istersiniz. Bu amaçla arkadaşlarınızı şirketinize güzel pozisyonlara getirebilirsiniz eğer siz şirket kuruyorsanız. Ve sizin arkadaşınız da bir şirket kurduysa sizi güzel pozisyonlara getirmek isteyebilir. Çünkü sizi tanıyordur, size güveniyordur, işine sahip çıkacağını ve o işi layıkıyla yerine getireceğinizi biliyordur. Bu açıdan üniversitede bağ kurmak, arkadaşlarınızla iletişimde kalmak çok önemli. Bu sadece eğlence açısından değil, iş açısından da tabii ki. Şimdi Üniversitede işte okumaya gerek yok diyen insanlar ne diyor? Çok fazla üniversite oldu. Üniversitelerden çıktığında işte iyi para kazanamıyorsun. İşte üniversiteden çıktın hemen iş bulamadın bak gibisinden şeyler. Şimdi bunlar yoldaki bazı engellerdir arkadaşlar. Yani yolda gidiyorsunuz siz, üniversite bittikten sonra size herkes, tüm işverenler kapınızı açmıyor. ODTÜ'den ne çıksanız. İnanıyorum ki Boğaziçi'nden ne çıksanız. İnanıyorum ki Bilkent'ten ne çıksanız bu böyle değil. Herkes kapınızı açmıyor. Hala yırtmanız gerekiyor. Hala başvuruyu siz yapacaksınız. Hala kendinizi beğendireceksiniz. Kendinizi iyi sunacaksınız. Sosyal yetenekler de katacaksınız kendinize üniversitede. İstemeseniz de katacaksınız. Çünkü kültür seviyesi belli bir seviyede olan insanlarla iletişimde kalıyorsunuz. Hal böyle olunca biraz maruz kalıyorsunuz ona. Yani siz de kendinize çeki düzen vermek zorunda hissediyorsunuz diyeyim. Ne diyorduk? Yolumuzdaki engeller bunlar. Evet, ilk işinizi belki bulurken biraz zorlanacaksınız. Ama bir işi bulduktan sonra, bir işi öğrendikten sonra sonrakine zıplamak, o işte yükselmek artık çorap söküğü gibi gelebiliyor. Neden? Çünkü sen artık olayı çözmüşsün. Çünkü sen üniversitede bir şeyleri kendin öğrenmeyi belki çözmüşsün. Öyle olunca artık işe girdiğinde başka insanlara göre sen daha hızlı ilerleyebiliyorsun. Daha doğru bir şekilde öğrenebiliyorsun. Mesela bir dil öğrenmişsin, İngilizce öğrenmişsin. İşte lise mezunu insanlar İngilizce bir şeyi okuyup öğrenemezken sen yapabiliyorsun bunu. Ne yaptın? Bir sıfır öne geçtin. Böyle böyle mesela yöneticilik pozisyonlara yükselebilirsin. Ne demiştik? Üniversiteden aldığımı aldım. Yola bıraktım kendimi, gidiyorum hayatta diyen insanlar genelde çalışan sınıfında kalmaya devam edecek. Güzel bir hayatları olacak. Evet, üniversiteyi bitirirler falan. Bunun bir üstüne artık kendine bir şeyler katmaya devam ettin. Sosyal becerilerini de geliştirdin. Teknik becerilerini de geliştirdin. Gittin kurslar aldın. YouTube'dan kendini nasıl daha iyi ifade edersin videoları izledin. Bilmiyorum artık onları pek yapmıyorum da. Neyse. Böyle şekilde geliştirdin kendini. İşini de daha iyi öğrendin. Kademe atladın. Müdür oldun. Daha yükseklere çıktın aynı şirketinde. Farklı şirketlere geçtin daha iyi maaş veren falan. Hayat kaliten bir tık daha iyi oldu mesela. Lise okuyan nerede? Lise okuyan üniversite okuyanın altında abi. Neden? Çünkü lise okuyan bağlantıları kuramadı üniversitede. Üniversitede yeni bilgi edinmeyi öğrenemedi. Üniversitede işte dili öğrenecekse dili öğrenemedi. Yani tabii ki lise mezunu herkes böyle olacak, kimse kendine bir şey katmayacak değil de çoğunluğa baktığımızda, istatistiksel konuştuğumuzda bunları kazanmaları daha zor olduğu için üniversite okuyan ne oluyor? Bir adım önde oluyor. Araştırmalara göre de bakın Onedio'dan abidik gübidik bir site de olsa Onedio.
Bir tane araştırma sonucu sunmuş. %64 oranında üniversite mezunları daha fazla para kazanıyormuş ortalama lise mezunlarına göre. Yani gelir açısından, hayat refahı açısından evet. Vizyon açısından, hayatın zenginleştirme açısından evet. Üniversite hala gerekli. Üniversitedeki bir dersi sevmedim diye, üniversitedeki bir hocayı sevmedim diye, üniversitedeki bir derste bir şeyleri ezberlemen gerekti, bu gereksiz, bunu niye yapıyoruz dedin diye üniversite okumak gereksiz dememeliyiz. Üniversite dediğin şey bilgidir. Bilginin buluştuğu, bilginin toplandığı yerdir. Akademisyenlerin bulunduğu yerdir. Buralarda araştırma yapılır. Buralarda entelektüellik seviyesi yüksek insanlar bulunur. Buralarda insanlar kendini geliştirmeye, insanlar kendini düzgün bir şekilde ifade etmeye, iyi sunmaya hevesli bir şekilde yetiştirilir. Ve sonrasında insanlar çalışmayı bırakmazsa, insanlar tamam üniversiteyi okudum, diplomamı aldım, ne güzel, daha da bir şey yapmama gerek yok demezse eğer, kendini geliştirmeye devam eder gider. Çünkü başta üniversitede bunu öğrenmiştir. Bunu nasıl yapacağını öğrenmiştir arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Üniversite sınavına hazırlanmak istemiyorum. Çok zor. Zaten üniversite okumaya da gerek yokmuş demiyoruz. Sosyal medyada iki tane motivasyoncu adam çıktı, işte yazılım öğrenin, şey yapmayın, üniversite okumayın, üniversiteyi herkes okuyor dedi diye salıverip koyuvermiyoruz. Evet, üniversite okumak yapacağımız tek şey değil. Üniversite okumak kendimize katacağımız tek şey değil. Yanında başka şeyler de yapmamız gerekiyor. Kabul. Yazılımı yine öğren. Üniversite oku, sen git diş hekimi ol, tıp oku, yanında yazılımı yine öğren. Farkın olur o. Ne olur? Tıpçılardan kaç tanesi yazılım biliyor? Sen bir tane uygulama geliştirirsin, app geliştirirsin bir tane. Tıpla ilgili ne yaparsın? İşte hastalıkları daha iyi tanımlama. Ne yapar? Hasta doktora gelmeden önce onda bir şunu şunu işaretler, işaretler. Muhtemel hastalıkları görür. Ha tamam şu olabilir der. Doktor gelmeden önce bir, gerçi o kötü olabilir insanlara da bunu atlayın. Neyse, olayı anladınız. Yani yapacağımız ne? Kendimize bir şeyler katarsak burada bir şeyler oluyor hayatta. Ne oluyor? İlerledikçe ilerliyoruz. Çünkü genelde insanlar belli bir yerden sonra kendini geliştirmeyi bırakıyor abi. Çevremde çok kişiyi de gördüm. Annemde, babamda, abimde, arkadaşlarımda, benden büyük işte kuzenlerim falan filan herkeste. Üniversite falan okuyor, tamam birkaç kademe atlıyor. Sonrasında diyor bana yetti. Sonra ne oluyor? Bırakmayanlar onu geçmeye başlıyor. Bırakmayanlar yükselmeye devam ediyor. Farklı alanlarda geliştirin kendinizi. Ticarette geliştirin. Araba alıp satın demiyorum. Bir şey alıp satmayın. Bir şeyi nasıl satacağını öğren mesela. İleride güzel bir fikrin olur, bir girişimci olursun. O cebindedir. Hemen satarsın mesela.
Üniversite işte böyle şeyleri, yani görmediğiniz şeyleri çok ekliyor size. Sadece derslerden ibaret değil üniversite. Dersleri zaten biraz zorluk olarak veriyor sana. Diyor ki al sana bir engel, bunu aş. Bunu aşabiliyorsan eğer sen, sonrasında insanlar sana güveniyor. Diplomana bakıyor, diyor ki belli zorlukları aşmış bu çocuk. Belli aşamaları geçmiş. Zamanında dersinde bulunmuş. Zamanında sınavına girmiş. Her şeyi düzenli tertipli yapabiliyor. Belli bir disiplin altında çalışabiliyor. Bazı bilgileri de öğrenmiş. Belki kendi bir şeyler öğrenmeyi de öğrenmiş üniversitede. Sosyal olarak da kendini geliştirmiştir. Üniversiteye gittiyse işte iki insan görmüştür. Sosyal ortamlara girmiştir. Kendini uygun ifade etmesi gerekiyordur. Böyle şirkete koyduğumuzda asosyal bir şekilde oturup herkesin huzurunu kaçırmaz. Kavga çıkarıp herkesin huzurunu kaçırmaz diye düşünüyor patronlar. Ne yapıyor? Diplomaya rağbet ediyor ve seni işe alıyor arkadaşım. Üniversiteye girdin. Sadece derslere odaklanma. Sadece üniversiteye odaklanma. Başka şeyler de kat kendine. Ama üniversiteyi oku. Üniversite okumak gereksiz değil. Sadece üniversiteyi okumak yanlış. Diyelim ve videomuza burada noktayı koyalım. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, cartı curtu unutmuyorsunuz. Çana da basın. Yeni video geldiğinde hemen size bildirim gelsin. Tekrar teşekkür ediyorum ve sağlıcakla kalın diyorum. Esenlikler.